Sen de. He? Ne yapıyoruz Güneş şimdi? Parkta oyun mu oynuyoruz? Biz parkta oyun oynuyoruz.
Oradan inebilirsin.
Yeni park keşfettik. Burası yeni park. Şimdi Güneş. Güneş biniyor musun?
Baba sen de kay.
Ben de mi kayayım? Ama ben oraya sığmam ki. Sığar mıyım oraya ben? Hadi gel otur. Otur.
Ben de
Bu tünel gibi bir tane kaykay, bunun içine gireceğiz. Girelim mi? Ne? Ben buraya sığmam ki kızım. Bu çok küçük.
Hayır, çok büyük.
Beni gel otur sen, ben oturtayım seni, geleceğim arkandan gel. Hadi. Hadi gel. Burası kule arkadaşlar. Burası kule. Görüyor musunuz? Böyle tüneller var, tünel parklar. Hadi atla tünele kızım. Güneş bugün pony oldu. Ben de mi? Ben buna sığamam ki aşkım. Baksana. Çok küçük. Ben olmuyor ama bak bak bak. Bak giremiyor. Olmuyor. Sığmıyor içine. Hadi gel seni oturtayım oraya, kendin kay. Hadi. Hayır öyle değil.
Oradan çıkman gerekiyor. İnemiyorsun oradan.
Tut demire. Demire tut. Demire tut. Evet.
Hangi kaydıraktan kayacağız?
Geldik. Güneş. Nereye? Oo, Güneş. Turuncu salıncağı buldu. Bunu ne oldu? Niye çıkarttın aşkım? Ha? Tak onu, tak hadi.
Baba.
Efendim. Tokanı niye takmıyorsun?
Biz sallanıyoruz. Arkadaşlara bay bay yap. Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün parka geldik.
Evet.
Ablamı parka, ablamı okula bıraktık arkadaşlar.
Evet, sonra?
Parka gittik.
Sonra ne yaptık? Ablamı okula bıraktık.
Ve parka gittik.
Evet ve biz de parka geldik. Eğleniyoruz. Nefes kapatayım mı diyor Güneş.
Hayır.
Bizim kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Hayır, ben kapatma.
Tamam, kapatmıyorum. Kanalımıza abone olun. Güneş çok istiyor sizinle.
Ben şurada
Parti yapacağız. Ha?
Şurada kayıyor.
Ne?
Kayıyor.
Kaydırak mı?
Evet.
Kaydırak burada.